Nasılsın, iyisin? İsim neydi senin?
Batu abi. Batu.
Batu. Nerede oturuyordun Batu?
Karagümrük.
Karagümrük. Ee, iyi. Severim Karagümrük'ü. Kuş var mı?
Baska besliyoruz abi.
Baskacısı. İyisin inşallah. Eyvallah. Görüşürüz kral. Görüşürüz. Abilerim kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun. Facebook yayını mı?
Ya yok, YouTube abi bu.
YouTube mu? İyi, hadi bakalım.
Bunlar kostüm kuşu ha.
Aynen abi, kostüm aynen. Kara miski. Muson miski.
Ama şey yapmamış, kırmamışsınız kuşları.
Ha, yok, yok değil.
O orijinal formatı.
Orijinal, orijinal ha, kırık yok abi.
Aynen. Şimdi şeylerle kırıyorlar. Ee, neydi o kuşun adı?
Macarlar abi.
Macarlarla kırıyorlar.
Yok, nefret ederim.
Aynen aynen.
Yok, birebir orijinal abi.
Zaten tutturamadıkları yavruları satamıyorlar. Camdan salıyorlar. Sonra caminin bahçesinde görüyoruz onları.
Ya ya.
Yani yazık.
Tabii iyi bir şey çıktı mı ondan sonra iste üç bin beş bin.
Tabii. Aynen aynen. Yazık yazık. Yani şu orijinal fo- formatları bunlar.
Bak buyur abi.
Aynen.
Yılların. Bu mesela bunun tarihi çok eskidir yani.
O şey mi? Kuveyt diye mi geçiyor bu?
Ya aslında bunlar gümüş diye de geçiyor. Gümüş var ya, doğu yönü daha çok besliyor.
Evet. Evet.
Biraz böyle gümüşe besliyor ama sağ, şey asıldır.
Orijinal formatları bunlar ama.
Orijinal aynen abi.
Kolay gelsin abilerim.
Sağ olun.
Şş, aldın mı lan kuş?
Kuş aldın mı?
Ne kuşu aldın? Gel söyle bakayım. Aa, burada diyor, kutuya vuruyor.
Gel. Boş mu boş mu?
P- pratik zekalı. Bu çocuk da gele gelecek vaat ediyor bu. Vallahi vaat ediyor.
Babası kuşçu. Oo.
Gel göster, ben de merak ettim.
Oo, çok güzel kuş almış Birol amcası.
Hani göster bakayım. Gel.
Çok güzel bir kuş almış Birol amcası.
Oo, güllü müllü böyle arka tepeli mal.
Senin gibi yakışıklı ha.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Tek mi o?
Abi çekme abi.
Tek mi? Başka kuş var mı?
Çekme abi.
İsmail, Ankara'ya gidiyorum kuş topluyorum diyorsun. Edirne Kapı'da görüyorum seni. Nasıl?
Abi ne yapalım be, ekmek parası be abi.
<laughs> Senin tezgah mı?
Karışık abi.
Yani sen mi getirdin kuşları?
He.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Bu, oğlum bu kuşları nereden buluyorsun lan sen? Botaşhaniler var orada.
Reklam yapayım mı? Boş ver. Botaşani.
Onların ikisi de erkek galiba he?
Neyler?
Botaşhaniler.
Vallahi takım diye almış arkadaş ama bilmiyorum.
<laughs>
Bu değil, bu değil. Bu istemiyorum bak. otuz lira. Bunlar bu, bu siyah tamam. Bir daha kırmızı. Dur bir saniye ha.
Üçü.
Bir siyah. Dört tane. Dört tane. Ne kadar? En son. Bakayım siyah. Ala. Ala cib الأسود. Ne kadar ya bu abi?
Kümesimize de bekleriz Birol abi.
Tamam canım, Allah razı olsun. Cansın sen. Postalar gitti galiba. Kanat postalar gitti.
Hafta değil, bir dahaki hafta. Hafta değil, bir dahaki hafta.
Zaten haftaya gelemeyiz.
He, ölmez hiç olmazsa daha iyi. Ben onu aşı maşı da vurayım.
Bir dahaki hafta.
Hafta yasak mı? He.
Koruma altına al onu.
Sokağa çıkma yasağı var.
Ondan sonra
Dün ne, dün sebep ne vardı? Aynısı. Ama sen pazar günü diyorsun. Dünküsü.
çeke, kuşları çekebilir miyim?
Güzel.
Kuşları çekebilir miyim telefona?
Çek.
Yo yo sen diyeceksin bana kuşları çekebilir miyim telefona?
Abi ama pazar burası be abi ya.
Öyle mi?
Tabii.
Nasıl bir pazar burası?
Pazar abi. Şimdi herkesten nasıl izin alayım?
Abi canım kimim ben?
Şimdi yüz tane burada adam.
Beni tanıyor musun?
Çeksin bu abim.
yüz tane adam var burada.
Sen beni tanıyor musun?
Yok.
Ya.
Ben öderim abi. Ben sağlam adamım.
Tamam tamam.
Ben sağlam adamım. Benden yani kimin zararı varsa ben öderim yani.
Bak bura pazar dedin ama kelime yanlış.
Sıkıntı yok.
Herkese izin alsan daha iyi olur.
Abi yüz tane adam var. Nasıl alayım be?
Herkes tanıyor be abi.
Yok anlama. Ben, benden çekti, benden çekti.
Ha, sağ ol.
Biliyorum, biliyorum.
Yani şimdi olmuyor. Yani senin dediğin gibi isteriz ama olmuyor yani.
Arap beyazlar, Arap beyazlar dinliyor. Ya ben müsaade etmedim çekemezsin. Bulayı bu yani, onu demek istiyorum.
Ya sen öyle dersen ben yayınlamam ki zaten.
Yayılama.
Ha.
Yayılama.
Ha. Öyle dersen bitti.
Yayılama.
Tamam, bu kadar basit.
Yayılama. Yay...
Değil mi?
Öyle Birol abi.
Ha.
Sıkıntı yok abi.
Kavga yok.
Aynen abi.
Dövüş yok. Bitirmişsin yine.
Bitti evet Birol abi.
Çok iyisin be.
Aynen abi, Allah razı olsun.
Kaç tane getirdin?
otuz tane vardı.
otuz tane.
otuz tane beyazlar vardı. Hep sökük ama Birol abi. İyi mal iyi para yani.
Geçen en son gelişimde de sen tezgahı boşaltmıştın.
Aynen aynen abi.
İyi kuş getirdiğim her zaman gidiyor. Allah'a şükür kimseye mahcup olmadım.
Bunların ikisi de erkek galiba.
Yok eş.
Eş mi?
Aş, hazır.
Kaç lira takımı?
yüz elli lira abi. Dişi de erkek hazır, onlar da sökük. Odada bırak dört beş tane atar yani.
Vallahi çok güzeller ya. Sen bu sporu yapıyorsun ya.
Allah razı olsun.
Vallahi bu sporu yapıyorsun. Var mı benden istediğin bir şey?
Canın sağlığı Birol abim. Allah'a emanet. Allah razı olsun.
Birol abi.
Eyvallah. Söyle.
Sen kümes çekme videolarına geliyorsun yani.
Evet.
Bizim kümesimize gelir misin?
Nerede oturuyorsun sen?
Bağcılar Güneşli.
Bağcılar Güneş'te. Tamam bak bundan sonra nasıl yapacağız biliyor musun? Kitap okuyan gençlerin kümesine gideceğim. Herkesin kümesine gitmeyeceğim.
Biz okuyoruz.
Siz okuyorsunuz. Siz hakkınız var. Sizin kümesinize geleceğim.
Tamam Birol abi.
Eyvallah. İyiyim, çok iyiyim abi. Bir aksilik yok.
Biz sen nereden ulaşıyoruz Birol abi?
Nereden bulacaksın? Güneşli buraya uzak mı?
Yo yakın.
Yakın mı?
Kaç dakikaymış?
Bak şöyle yapın. Nasıl video çekilir diye ben bir video paylaştım.
Hı.
Oraya bakın. Kendi videonuzu kendiniz çekin. Olmaz mı?
Tamam olur.
Olmaz mı?
Olur. Sonra sana atarız.
Tamam. Siz yeni nesilsiniz. Siz becerirsiniz bu işi.
Birol abi biz çekek sana atar.
Tamam bak. Birol Karalı kanalına nasıl video atılır diye bir video yaptım ben. Tane tane anlattım. Oradan çözün bu işi ya. Olur mu?
Ben izledim zaten onu.
Ya bana zaman kazandırın, olur mu? Tamam, görüşürüz hadi. Eyvah. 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 Filocu. Suriyeci, Suriyeliler hep ekstra filocu değil mi?
Birol Karalı.
Eyvallah. Ne haber kral? Eyvallah, sağ ol. Nasıl? Hareket var mı pazarda? Dönüyor mu bir şeyler?
Abicim nasılsın?
Eyvallah, sağ ol.
Sana gördüm YouTube. YouTube gördüm.
Ha, YouTube'dayım aynen.
Evet.
Nasılsın, iyisin inşallah?
Ee, Suriye.
Memleket nere? Kuş var mı sende de?
Evet.
Ne?
Şey onlar yok yok Mardin.
Filo mu? Mardinci misin? Ha iyi bak da adamlar sizinkiler hep sizin tayfa hep filo besliyor.
Mardin güzel. Ben kaç sene besliyim yani yedi sene böyle.
Sen ne, ne zamandır Türkiye'desin?
Beş sene.
Beş. Buraya gelince mi Mardin'e başladın?
Mardin güzel. Bizim şehir yani orada.
Bunlar, ama bunlar Mardin'e dönecek gibi durmuyor. Hep bunlar filocu ha.
Niye?
Baksana sizinkiler hep filo besliyor.
Onlar Suriye yani sev, kuşlar bize oradan severler yani.
Ha, severler değil mi?
Ama ben ben esas Avrupa yani. Mardin bizim yoldaşımız orada. Sağ ol.
E, görüşürüz.
Teşekkür ederim abi.
Allah'a emanet ol. Sevgiler, saygılar.
Abi hepsini at çekilişi.
Kaç lira takımları?
Takımları iki yüzden başlıyor.
iki yüzden. Nasıl geldiğine değdin mi bugün?
Bakacağız abi, satarsak değil.
Ee, daha
Baskalı, baskalar için geldik.
daha daha yeni başladı spor diyorsun.
Oraya yeni başladık. Oradan verdik, on tane verdik.
Kaç tane verdin? on. Çok iyi. Çok iyi abi.
Abi videonu gördük, hem de kuş satarız diye biz de senin için geldik.
Allah razı olsun kardeşim.
Abimle beraber.
Allah razı olsun.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah. Eyvallah kral.
Şu çocuğa da bir kuş alır mısın ya? Uzun boylu var ya çocuk.
Hangisi çocuk?
Daha on iki yaşında.
Çocuk o da, abi ama o on ikisine yeni basmış.
Sercan.
Bak on ikisinin aynen on ikisinden daha gün almamış o.
Biraz hormonlu abi. Ne zaman çıkacak abi kanala?
Bu hafta içinde.
Abi ben izliyorum senin kanallarını. Canım sıkılıyor, ben hep izliyorum.
İzliyoruz ya, biz de izliyoruz.
Adamsın.
Vallahi. Üçüncü görüşün abi. Benim Eyvallah abi.
Allah, Allah razı olsun.
Ya uçmasın uçacak da zeka yok abi işte ya. Gözlerinden belli be abi. Ya bizde bildiğimiz bir şey var ki inat ediyorsan vardır bir bildiğim bir şey benim ya.
Ya sen Birol abi yardımcı ol.
Vay. Kral ben seni nedense çok sevdim ha. Vallahi. Yemin ederim seni enerjini, auranı aldım, çok tuttum, sevdim seni yani.
Ağrını almış.
Şu, biz şimdi bak ben bak Allah için söylüyorum, biz de boş adam değiliz ha. Ün, üniversite mezunuyuz, gurbet gördük, cümlesini gördük, hissediyoruz yani.
Yok abi.
Kötü adamla hayatta işim olmaz.
Bu biraz bu biraz su kurnazı ha.
Elektriğini alıyorum abi.
<laughs>
Bu adam boş adam değil, sevdim bu adamı.
Tatlı su kurnazı ha.
Numaran var mı sende?
Ne zaman?
Ne zaman istersen. Akşam bak, akşam beşten sonra.
Şunun güzel güzelliğine bak.
Ne, yarışmaya mı kaldın? Ha, yarışma mı kaldı?
Vay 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 vay. Kuşlara bak, kuşlara bak, kuşlara bak.
Ben
Kuş yavruyu kustu bastı gitti.
sana yemin ediyorum. Sen dedin ya lan o kuşu ben uçuruyorum.
Kuşlara bak.
Hayret ettim ya. Bak Habib'de bir sene kaldı neredeyse. Tamam işte nasıl diyorum amına koyayım kuşu nasıl
Habib abi bana bir müsaade edin.
Senin yavrun mu?
Yavrum değil.
Sende var.
Abi bir sene Abi tipler, kelebekler, bu sabuniler, Kemal Paşa.
Var. Tamam. Bir sekiz tane yap, götürürüz zaten. Bu senin mi?
Nerede Arap yani?
Ee, sepet kuyruk mu? Sepet kuyruk da var. Bu kuşlar kimin? Kaç lira bunlar? iki yüz takımı mı? Ta- tanesi mi? Tane. He. Takım üç yüz. Aa, bu şeyler Suriyeliler bu işi biliyor ya. Filo işini siz çok iyi biliyorsunuz. Vallahi.